Mızraklı İlmihal'de sonradan biz o adı verdik ona. Yani Anadolu Müslümanları böyle bir isim münasip gördü ona. İlk mizampajda mızrak filan koydu da yani basılırken İbrahim Müteferrika. Yoksa o Miftahül Cennet, cennetin anahtarı ismi. Temel din bilgileri, böyle ezberlik. Bizim medeniyet tarihimizde fevkalade bir önem kazanmış bu eser. Küçük cep kitabı, herkesçe okunabiliyor, kolay anlaşılıyor, latif bir anlatım biçimi var. Ve şöyle özetlenmiş, ezber bilmeyene kız verilmez. <laughs> Nikah yapacağı zaman
<laughs> Bir de şu mızraklı ilmihali ezber bilmeyene kız verilmez.
kız verilmez.
Eyvallah.
Ez kaza verildiyse nikah muamelesi sırasında hoca bir yoklar, baktı ki durum gevşek, ev ödevi verir. Bu dersinize çalışın, gelin sonra yapalım nikah filan. <laughs>
Abi eskiden güzeldi hani bu işlerde, bölmeyeyim ama 32 farz, 54 bir saydırırlardı filan nikahtan önce.
Evet, evet. 32 farzı şakır şakır.
Şimdi kalmadı. İstiyor musun?
Ya.
İstiyorum. Vardın mı? Vardım. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun yani, mübarek olsun da değil. <laughs>
<laughs> Ciddiyetsizlik hakim. Mızraklı İlmihal'le ilgili ben başlıca 4 şahitten söz edebilirim. Biri Abdülhakim Arvasi Hazretleri, Bağlum'da medfun malum.
Eyvallah. Kudüs.
Yazan salih bir kimseymiş, okuyana faydalı olur buyurmuşlar, işaret etmişler. Efendim, o tabi insan övmekte büyüklerin böyle bir adeti vardı. Çok iktisatlıdırlar. Öyle bol keseden övme yok yani.
Evet.
Salih bir zattır filan demek mürşidi kamildir demektir yani. <laughs> Onu öyle aşırı övmeler, biz bir de aşırıyız bir de, ifadelerimiz çok aşırı. Böyle kızınca adamı ta hain yapıveriyoruz, sevince göklere çıkarıyoruz, keramet sahibi falan. Abartmamak lazım. Salih bir zat imiş, okuyana faydalı olur. Birinci şahit bu. İkinci şahit, Cennet Mekan II. Abdülhamit. Devletin yıkılmakta olduğunu, darbeye uğradığından, hal'e uğradığından 10-12 yıl önce fark etti. Anladı ki gidiyor bu gemi baş aşağı, mutlaka bir namussuzluk olacak. Belki darbe, belki suikast, sarayı yakacaklar belki, bilemiyorum. Anlıyor, hissediyor. Devletin son günlerinde yapacağı iş ne olsun? Ehemmi mühimme tercih etmek lazım. En önemli işi yapmalı diyerek birkaç iş seçiyor. Medine Demiryolu gibi, Çanakkale tabyaları gibi Mızraklı İlmihali ev ev dağıtma işini devlet politikası haline getiriyor ve muazzam bir dirayetle, ısrarla en ücra yerlere kadar ulaştırıyor. Rahmetli neneme ulaşan nüshayı gören bir torun olarak söylüyorum. Gördüm, büyük heyecanla anlattı bana. Nereden buldun sen bunu nene dedim. Osmanlıca yazılıydı. Dedeme gelmiş dedi. Nasıl dedi? Abdülhamit göndermiş dedi. Oturduğu evde ki 85'te öldü nenem.
Padişah hediye gönderiyor.
Padişah hediye gönderiyor.
Şimdi anca ben gönderirim. <laughs>
<laughs> Sana yakışır vekaleten tabii. 85'te vefat etti nenem. Oturduğu eve O yıl itibariyle bile her araç kolay çıkamazdı. Abdülhamit zamanında nasıl çıkıldı? Katır sırtlarında ya, eşek sırtında, belki elde, ona bile ulaştırılmış elhasıl.
Allah Allah.
Üçüncü şahidim İsmet Özel. Allah selamet versin. Bu millete bir ne lazım? Mızraklı İlmihali orijinalinden okumak lazım <laughs> derdi. Çok güzel tabii mesaj veriyor. Hem oradaki temel din bilgilerine muhtaç olduğumuz ve sırat-ı müstakimden ayrılmamamız lazımesine vurgu yaptıktan başka, orijinal yazılımıyla o harflerle okumak da iyi olur diyerek ayrıca bir kültür davasını da nazara veriyor. Dördüncü şahidim Nazım Hikmet.
Eyvallah.
<laughs> Onun meşhur bir şiiri var. Biz devrimci, sosyalist olarak geçirdiğimiz gençlik yıllarımızda ezberden okurduk. Vatan haini şiiri falan. Orada Mızraklı İlmihal'e bir şey yapar, bir hücumda bulunur. Yani toprağı bol olsun. Niye yaptığını merak ediyor, düşünüyorum da Mızraklı İlmihal terbiyesinden geçen birine o izm dahil hiçbir izmin nüfuz edemeyeceğini gördüğünden olsa gerek.
Eyvallah.
Yani öyle temel bilgiler, öyle pratik bir usulle veriliyor, zerk ediliyor ki bu pratiklik onun da dikkatini çekmiş, canını sıkmış. Vatan çiftliklerinizse ben vatan hainiyim. İşte bilmem kasalarınızın, çek defterlerinizin içindekilerse vatan, ben vatan hainiyim. Vatan mızraklı ilmihalse ben vatan hainiyim diyor. Bir dakika yani, koskoca şair buraya niye takılıyor?
Vatan mızraklı ilmihal.
Sen böyle 20 ciltlik kocaman kocaman kitaplara değil de neden bir cep kitabını ya üstad yakışıyor mu falan? <laughs> Cevabı içinde aslında. Çünkü siz bir tefsir kitabını belki alır koyarsınız, evinizde bulunur ama Meydan Larousse gibi, Ana Britannica gibi o tefsir kitabı da la teşbih. Senede 2 sayfa ya görülür ya görülmez. Yani pratikte hayata girmiyor, orada duruyor. Mızraklı öyle değil. Giriyor. Kız isterken karşına çıkıyor. Askerden geliyorsun, yani adam yerine koyacaksa adam bir imtihan ediyor. Ayaküstü. Bir de bu imtihanlar çok şeydi böyle pratik. Leblebi almaya gidersin. Sana verirken bakkal amca, Osman amcam vardı benim. <laughs> Evimizin yanında bakkal. Veresiye defteri tutardı, Allah razı olsun. Müşfikti yani. Bakkal işte. Evin bir ferdi adeta. Ben 8 yaşındayım, 10 yaşındayım. Leblebiyi tartarken soru veriyor yani. Ne zamandan beri Müslümansın? Doğru cevabı alınca aferin diyor. Galu beladan beri diyorum falan. Bunlar mızraklı ilmihal bilgileri. Hayata girmiş. O gün tamam izah edemezdim belki. Kimse bilmiyor. Soran bile belki. Ama o ezber önemli.
Abi şimdi de izah edemezsiniz ki. Ne zamandan beri kalü belada. Hadi bir izah et bakayım. Bunun izahı yok.
<laughs> İzah yok tabii, doğru. Ezberlenilecek hususlardan.
Gene İsmet Özel abi o çok has bir söz diyor ki din anlaşılıp da yaşanacak bir şey değildir. Yaşandıkça anlaşılan bir şeydir diyor.
Hay Allah selamet versin.
Ha bu